Ayhan birazdan kalkmış olur. Yumurtayı hemen hazır edeyim. Oh. Neden öyle bakıyorsun?
Ne olmuş? İnsanın karısına bakması suç mu? Yasak mı var?
Annen seni böyle görürse o zaman suç mu değil mi anlarsın.
<laughs> Annemi merak etme sen. Onu bu kadar ciddiye alma. Annemin ne diyeceği belli. Zaten iki üç cümlesi var.
Öyle deme Ayhan, bu yanlış.
Evet doğru. Gerçek bu. Muntaha, işe gitmeden önce kahvaltıyı hazırla. Muntaha, işten döndükten sonra mutfağa gir. Yemekler hazır mı? Ekmekler pişti mi? Sofrayı kurdunuz mu?
<gasps> Anne?
Ha? Yapma şunu. <laughs>
<laughs> Ne diyordun? Ondan korkmadığını mı?
O benim annem. O yüzden ondan biraz korkmam normal.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen? Bu kaçıncı domates böyle? Bekle, ben de sana yardım edeyim.
Aa, hayır hayır, sen bırak, gerek yok.
İzin ver, ben de yardım edeyim. Sırada ne var? Omlet mi?
Ayhan, sen hayatında yumurta haşladın mı? Nasıl omlet yapacaksın?
Biliyorum. Büyük bir aşçı değilim.
Hı?
Ama pekala birkaç yumurta kırabilirim, o kadar da değil.
Ayhan, işi bir bilene bırak lütfen. Mutfakta ortalığı karıştırma, ben yaparım.
Hani kızlar anlayışlı erkek severdi? Bırak da yardım edeyim işte.
Beni o kızlardan sayma Ayhan.
<laughs> Hadi şunu bir deneyelim.
Haydi Ayhan.
Ben yumurta çırparken sen soğan doğra.
Of. Ah!
Ne, ne oldu?
Oh.
Göster bakayım Muntaha.
Ayhan parmağım.
Ah, çok kötü kesmişsin Muntaha. İlk yardım seti nerede?
Oh.
Nerede bu?
Orada.
Tamam. Parmağını ver.
Bir saniye dur öyle. Kımıldatma. Dikkat etsene biraz. Bak ne kadar derin kesmişsin. İnsan biraz dikkat eder. Bıçakla şaka olmaz demişler. Böyle iyi mi? Ben yanındayım. Sana zarar gelmesine asla izin vermem. Ama sen de dikkatli ol. Lütfen. Tamamdır. Hayır, sen bir kenarda dur. Kalan işi ben hallederim. Sadece yapmam gerektiğini söyle.
Hayatı boyunca zarar görmeme izin vermeyeceğini söyleyen adam, bugün ne yaralarımı ne acılarımı görüyor. Onun için bir hiçmişim gibi. Beni görmezden gelmeyi seçiyor. Ayhan kalk artık. Kahvaltıyı hazırladım.
Senin özel şoförün değilim. Her sabah erkenden kalkıp seni götürmek zorunda mıyım ben?
Senden beni işe bırakmanı istemedim. Sadece kahvaltının hazır olduğunu söylüyorum.
Seni götürmemi ima etmedin mi?
İnsan sorumluluklarını içten yerine getirmeli. Birinden korktuğu için değil.
Sabah sabah felsefe yapma bana. İşine gitsen.
Hoşça kal.
Bu kadar zorlamana gerek yok. Ben buna alışkın değilim.
Sorun ne Yasir? Değişmeye çalıştığımı görüyor olmalısın. Bana şans vermeyecek misin?
Artık değişmenin ne faydası var Alishba? Her şey çoktan küle döndü bile. Aşk, evlilik, sözler, güven, her şey. Kurtaracak bir şey yok artık. Artık sadece idare edebiliriz.
Ben elimden geleni yapacağım ama bu bile çok zor.
गम का हम पे साया है, चैन भी न पाया है। रंजिशों ने मेरे दिल को रात दिन रुलाया है।
दिल कभी धड़कता था, अब तो ये तड़पता है। आरज़ू नहीं कोई, जलता है सुलगता है।
वक्त ऐसा आएगा सोचा ना था कभी।
ख्वाब सारे टूटे टूटे, रूठी है खुशी।
Bunları da al.
Özür dilerim anne, biraz geciktim.
Önemli değil, biz alışkınız.
Bir şey kaldıysa söyle, ben yaparım.
Sen git yerine otur Alishba. Kahvaltını yap. Neden öyle bakıyorsun? Yanlış bir şey mi söyledim?
Sabah sabah seninle uğraşmak istemiyorum. O yüzden kes sesini.
Alishba, aynı tavırları sergiliyorsun. İzin ver bu evde huzur olsun.
Niye sadece bana söylüyorsun? Saniyede söylesene.
Ben her şeyi görüyor, duyuyor, izliyorum. Her zaman istediğini yapacaksın diye bir şey yok.
Bırak gitsin yenge. Onun huyu bu. Her gün olay çıkarmak. Sen içeri git. Kahvaltılıkları ben getiririm. Bana bırak sen.
Oynadığını sen de biliyorsun anne.
En azından o bir şey yapıyor. Sen onu da yapmıyorsun.
Sabah sabah nesi var bu motorun? Elime biraz para geçsin. Hemen seni servise götüreceğim. <laughs> Bu arada Muntaha, bazı kadınlara böyle muamele etmek gerekir. Aksi halde kontrolden çıkarlar. Ha? Aa, çok şükür. Gel Muntaha, otur.
Aa, sen motosikleti çıkar, ben kapıyı kapatayım.
Otur sen, kapıyı boş ver. Bu arada yüzünde müthiş bir kıskançlık var. Bu ifadeni geçmişten iyi hatırlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.